Ee, bu Alevi Bektaşi Müdürlüğü şey dediğiniz başarılı olacak mı sizce? Kalıcı olacak mı? Pardon. Kalıcı olacak mı?
Ya şimdi onun için bir e, şey söylemek e, kalıcı olur olmaz meselesinin e, ha.
Ya bu bu kadar e, yani sivil toplum örgütlerinden değil ama bu köylerimizden alın.
Bir parça alır Hüseyin, bir parça alır. Tarihte bunun örneği var.
O bizli biz de alır ama.
Ee, yani şöyle e, bir parça alır, e, bir, bir noktaya kadar götürür ama e, o felsefenin e, yani düşüncenin, inancın kendisi aslında buna çok uygun değil. Şimdi bunu yaşayan insanlar oraya gidip o göbeği bağlamaz. Fakat hayat öyle bizi bir şeye getirdi ki, bir noktaya getirdi ki seni varlıkla denemeye başladı. Seni parayla denemeye başladı ve senin para konusundaki zafiyetin ortaya çıktığı andan itibaren iş burada maddi olarak güç orada olduğu için oraya doğru gidiyor. Şey, orada bir gedik açar. Şimdi bunu söylerken şunu da söylemeden geçmemek lazım. Haksızlık edilir. Ben aynı tepki belediyelere de veriyorum. Belediyenin de Alevisi olamaz. Nasıl devletin Alevisi olmaz diyorsak belediyenin de Alevisinin olmaması lazım. Çünkü eğer belediyenin de laik seküler bir yapılandırmasını istiyorsak belediyenin yaptığı görevlerde inançlara hizmet olmaması gerekiyor. Ya da yapacaksa bütün inançlara eşit bir biçimde hizmetini götürmesi lazım. Bu nedenle bunlar bizim kafamızda çok net değil. Bunun çözümü şu: demokrasi olmadan, laiklik olmadan bütün bu konuştuklarımızın hepsi bertaraf oluyor. Yani konuşuyoruz, gidiyor. Ha konuşmayacak mıyız? Konuşacağız ama laiklik ve özellikle de demokrasiyi savunmadan e, ve bunun mücadelesini vermeden bu kazanımlar uzun süre e, ben bu kazanımları elde edemeyiz diye düşünüyorum ben.